Şimdi arkadaşlar siz bunu videonun başında görüyorsunuz. Videonun ilk 3-5 dakikasında falan bizim işte sandık açtığımız ilk kısımda görüntü kalitesi düşük. Sonradan düzelecek. Sonradan düzelttim. Ama niyeyse kayıt araçları şu anda bir problem çıkarıyor. Acil çekmem gerektiği için videoyu da buradaki teklif biteceği için hızlıca halletmeye çalışıyorum. Şu an halledemedim. Oradaki ilk 3-5 dakikayı biraz görüntü kalitesi düşük göreceksiniz. Kusuruma bakmayın ama halledeceğim. Elimden geldiğince orayı kısaltıp size vereceğim. Videoya devam ediyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Hoş geldiniz. Sefa mı getirdiniz bilmiyorum. Bugün alelacele bir video çekiyoruz. Neden? Çünkü bugün arkadaşlar cellat mı geldi?
Söyleyin bana.
Misali maksimum seviye yapacağız. Üstüm başım dağınık biraz, kusuruma bakmayın. Neden şimdi yapıyoruz? Çünkü şöyle bir sebebimiz var. Burada destansı joker kartı falan veriyor. Güzel 6 tane efsanevi joker kart veriyor. Bu listeyi alacağız olduğu gibi 2 saat 19 dakikası kalmış. Yani maksadımız bugün cellatı aslında makslamak. Bir yandan da Mega Şövalye evrimini alır mıyım diye bir düşünüyorum. Mega Şövalye evrimini alırsam tam olarak emin değilim. Açık konuşayım, emin değilim. Yani Mega Şövalye evriminden çok emin değilim. O yüzden şimdi şuradaki sandıklarla şeylerle, bunlar artık ne diyorsun soru işaretleriyle başlıyorum. 3 yıldız geldi, hadi. Goblin laneti ya, olabilecek en kötü kart geldi. Bu arada birkaç gün içinde de, yani 1-2 gün içinde de en az kullanılan kartlarla bir deste yapıp video çekeceğim. Onu da kanala abone olmayı, like atmayı, Allah'ım şunu söylemeyi hatırladım sonunda. Aa! Arkadaşlar videoya kanala abone olmanızı ve like atmanızı söylemeyi sonunda videonun içinde hatırladım. Kendimi çok tebrik ediyorum. Çok mutluyum şu anda. Yani 10 yıldır ara sıra video çekiyorum ve sonunda şunu söylemek aklıma ya, bu artık ananın amı. Ya bunları açacağız evet ama yani bu gerçekten gerçekten bir rezillik ya. Ya şu çıkanlara bak, hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bunlar rezillik yani. Ben sizin vaktinizi çalmak istemiyorum. Ben çünkü Süpercel değilim. Kayıtta mı diye bir kontrol ettim. Çünkü biraz değişik bir kayıt usulündeyiz şu anda. Buradaki arkadaşlar ne istiyor? Biz buradan gelin bir. Önce bir cellat isteyelim. Belki o sırada atan olur, bizim işimize gelir. Atın, atın. Sabahın köründe video çekiyorum. Mümkün olduğunu sanmıyorum kimsenin açacağını. Uyandım, uyandım. Uyandığım gibi bir yemek yedim. Oturdum Clash Royale'in başına. Şimdi buradan cellat istiyoruz abi. Bize bir cellat at buradan. Bugün her halükarda ama maxlayacağız. Sıkıntımız yok ya. Bir attı şu anda. Pezevenklik yaptı. Efsanevi geldi. Efsanevi, şu an elektro büyücü aldık. Bir tane elektro büyücü ya da mega şövalye istiyoruz ya. Hadi ya. Hadi be kardeşim.
Ya yeni kart açtı diye bir sevinelim. Sevinelim. Yeni kart açtı. Yaşlıca da iyi mi değil mi bilmiyorum. Haberim yok. Bu arada biraz oynadım oyunu. 5748 kupaya geldik. Ha burada da bir ödülümüz var. Aynı şekilde bunu da beklettim. Buradan bize ne verecek? Yine Boss Haydut verdi. Ya yeni bir tane açsaydı da güzel olurdu açıkçası. Yalan söylemeyeceğim çünkü ya Boss Haydut dışında şöyle göstereceğim size şimdi. Enderliğe göre sıraladığımızda gördüğünüz gibi böyle kraliyet kartları var. Bu kraliyet kartında sadece bizde Boss Haydut var. O da geldiği için ya etkinlik verdi. Şu an bende sadece bu var. 4 tane Boss Haydut oldu. Belki Boss Haydut hani 13 seviye yapılabilir mi? Yapılabilir. İyice güçlü olur ama şöyle bir durum var. Ya bu kartları eninde sonunda biliyorsunuz Supercell nerflüyor. Yani o yüzden buraya mesela para vermeye mantıklı mı? Düşünmüyorum mantıklı oldu. Elektro büyücü aldım dediğim gibi. Elektro büyücümüz şurada bir destemiz vardı A'dan Z'ye. Burada işimize yarayacak. O yüzden bu videodan önce 12 seviye yapmak istiyorum onu da. Ondan sonra biz cellata bir gelelim. Şimdi bizim bu Joker kartlarını boşa harcamaması adına bir kısmını kullanacağız arkadaşlar. Buradaki 170 Joker kartını kullanacağız. Keza ben şurada takas vardı. Bunu gösterebiliyor muyum? Galiba gitti. Takas yaptım. Takas edilebilir kartlarda cellat vardı. Onu kullandım. Bir tane 15 tane mi ne cellat verdi galiba. 10-15 tane cellat verdi. Onu kullandık. Çarpımızı yükseltebiliriz. Yine aynı şekilde çünkü burada yine 3500 verecek bize. Çarpımızı yükseltelim. Çarp evrimini ya da mega şövalye evrimini almayı düşünüyorum açıkçası. Burada çarpımızı bir yükseltelim abi. Aynen çarpımızın bir seviyesi artsın. Şuradan bir 100 binini verelim bunun. Gerekirse altın satın alırız. Çok önemli değil. Birazcık altın gerekebilir bize sadece. Buradan almaya başlayalım. Evet arkadaşlar buradaki şimdi o deminki problemi çözdüm. Deminki problemi çözdüm. Buradan max yığın dolu. Şunu dönüştürdüm. Tamam. Bunları alıyorum. Devam ediyorum. Ender Joker kartımız da oldu. Burayı da doldurmuş olduk. Güzel oldu. Kraliyet domuzları kullanır mıyız bilmiyorum. Belki bir videoda işimize yarar. Evet. Burayı da doldurmuş olduk. Yanlışlıkla telefondan girdim. <laughs> Sıkıntımız yok. Everything is under the control. Yine Goblin laneti verdi ya.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya.
Ya ne yapayım Goblin laneti? Ne yapayım, ne yapayım? En kötü şey gelebilir ya. Bu yani gelebilecek en kötü şey. Bu arada şimdi şöyle bir şey var. Buradaki efsane Joker kartları da harcamazsak burası gidecek mi ya? Bu 6 tanesi. Boşa gitmez değil mi? Boşa gitmedi sanki değil mi? Demin boşa gitmedi. Biz cellatları kullanmadık. Boşa gitmedi. Bir deneyelim. 240 liradan olacağız o zaman. <laughs> Tamam, boşa gitmedi. 18 tane. Efsanevi Joker kartımız oldu. Buradan Mega Şövalye.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen?
Ya balıkçı ne oğlum? Balıkçı ne kardeşim? Hadi buradan ya. Buradan güzel bir şeyler var hadi. Burası fazlalığa gidecek bunlar. Bunlar harcanacak. Oklar 12 seviye oldu. Diyebiliriz 3 tane eksik <laughs> yani onu hallederiz. 3 tane eksiğini. Burada hızlı efsanevi kartımız. Bakalım ne gelecek. Bize ne verecek buradan? Rastgeleye verdik burada. Canın sağ olsun dedik.
Yaşlı cadıyı 10 seviye yaptı. Ya yaşlı cadı iyi mi arkadaşlar? Gördüm bir iki tane kullanan da iyi mi bilmiyorum. Buradan iksir toplayıcı alacağız tabii ki de yani. Buradan büyücü alalım. Düz büyücü alalım felaket kulesinden ziyade. Bu küçük kız yeni geldi oyuna. Onu alıyorum. Yani galiba bunu alacağım. Abi bu kadar kötü gelebilirdi ya. Bu kadar kötü gelebilirdi ya. Bu ne kadar irrezil ya. Cadı mı? Bu şey küçük yıldırım. Küçük yıldırım bu. Tamam, bunu öğrendik. Bunu alalım. Ne verecek buradan acaba? Şimdi arkadaşlar bunu kimse oynamıyor ama bunu da açıkçası hani oynamıyormuş yani. Bizim arkadaş öyle söyledi. Bunu da açabiliriz. Hani açmış oluruz sonuç olarak ama Boss Haydut'u da yükseltebiliriz. Boss Haydut hala işe yarayan bir kart ama ben biraz daha yeni kart açmak da istiyorum ya. Yani açmadık kartları. Çok fazla daha fazla opsiyonumuz kalmadı. Ben bunu açacağım. Sonuçta Haydut'u her halükarda satın aldığımızda zaten level'ını arttırabiliyoruz şu anda. Şimdi buradan önce bir şunları kullanacağız arkadaşlar. Cellat artık yükseltilebilir. Burayı bir yükseltelim burada cellatı. Tamam. Şimdi bunu Elit Joker kartla yükseltebiliyoruz bir tek. Tamam. Yani aslında 15 seviye şu anda elit kartları bitirdiğimizde olacak. Peki biz bu Elit Joker kartları sadece açtıkta mı elde edebileceğiz yoksa oyun bize başka bir yerden verecek mi? Galiba diğer çarları da bizim yükseltmemiz lazım. Max seviye cellat başlığı biraz clickbait olacak, kusuruma bakmayın ama gerçekten şimdi öğrendim bu durumu. Yani bunun böyle olduğunu şu an öğrendim ben. Bir yandan Mega Şövalye için harcayabiliriz. Orada şunu, şu kartlar kitabını Mega Şövalye için harcayabiliriz. Çünkü bu da galiba elit seviye kart muhabbetine dönecek. Doğru anladıysam. Hiç Mega Şövalye çıkmadı. Ben Joker kartlarımı kullanacaktım bana kalsa. Haydut'umuz 11 seviye. Burada 12 seviye arttırması var. Şu anda 10'la tutuyoruz birazcık Haydut'u. Buraya Mega Şövalye geldim, biz yükseltiriz ya. Yeni cellatımızla oynayalım biz ya. Cellatımız ve çarpmamız gerçekten iyi yükseldi. Boss Haydut 13 seviye olsa mı? O zaman madem bunları yapamadık. Ha bak buraya geldi. Tamam. Şimdi güzel. Mevzuyu yakaladık. Şimdi kaç tane lazım? 50.000 tane lazım değil mi? 50.000 tane 280 liraymış arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Max seviye cellat gerçek oldu ya. Ananı avradını. Bunu alıyoruz. Max seviye cellat yapıyoruz. 500 bin mi 50 bin mi? 50 bin tamam eminim. Bunu alıyoruz. Max seviye cellat gerçek oldu. Neyse clickbait yapmaktan hoşlanmam. Güzel oldu. Max seviye cellatı halletmiş oldum. Aynen John Wayne'en. Kart ekle 50 bin.
Ekle abi, yükselt ücretsiz. Evet. Artık elit seviye celladımız var arkadaşlar. Şimdi şöyle yapabiliriz. Şöyle bir durum var. Burası var ve bir yandan da şurada geliştirmeler var. Gördüğünüz gibi 15 gün var. Kartopu evrimi gelebilir aslında. Kartopu evrimi için bekleteceğim. 15 gün var. Bir sonraki videoda şunu yapabiliriz. Çarpma evrimini alıp çarpmayı 15 seviye yapabiliriz herhangi bir videoda. Ve güzel bir şekilde güzel akar bizim için. Ama şu anda cellatımız max seviye oldu. Oyuna giriyorum artık. Çok oyalandım. Çok bekledik. Farkındayım. 2 oyun atacağım o yüzden. Zaten başka video daha çekeceğim. Bugün öğleden sonra akşam falan bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Şimdi burada bakalım arkadaşlar. Artık kupamız biraz yükselmeye başladı. Oyunumuz biraz daha kaliteli oynayan insanlarla dolmaya başlayacak. Doğal olarak. Çünkü gerçekten gerçekten yani kalitesiz adamlarla oynuyoruz. Siz de farkındasınız yani. Şimdi buradan ata hızlı yaptım. Birazcık farkındayım. Çünkü cellatı atmam gerekiyordu. Bir an önce şu cellatı görmek istiyorum yani. Bunu da Boss Haydut'ta tutarız diye ümit ediyorum. Şu an Mega Şövalye'ye vurmuyor. Mega Şövalye ona güzel bir damage çıkaracak. Güzel. Boss Haydut'ta onu tuttuk. İksirde biraz avantajı var ama alır mısın onu? Alsa çok güzel olurdu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şimdi cellatımız geldi. Bu cellatı güzel kullanmak istiyorum. Boşa harcamak kesinlikle ama kesinlikle istemiyorum. Çünkü gerçekten yüksek seviye cellatımız ve ciddi ciddi iş yapabilir ya. Ciddi ciddi iş yapabilir yani. Kuleyi birazcık vurdu. Dart Goblin'i ölmez orada. Bu adamın savunacak testası mı var bir tek? Tamam bir dakika, bunlar varmış. Biz buna şimdi cellatımızı yolladık. 15 seviye be baba ya. Şöyle şunu yolluyorum hızlıca. Bakalım ne yapacak. Onun için yolladım tamamen. Normalde çok aceleci oldu. Ama gerçekten adam savunacak bir şey atamadı. Ya cellatımızı yedi ama kulesini verdi. Cellatımız bu arada çok güzel damage çıkardı. Yani yarı can attı 13 seviye Mega Şövalye şu anda. İnanılmaz iyi bizim için. Şöyle verelim şunu. Hızlıca gitsin. O Mega Şövalye'yi indirsin. Bunu tutarız. Bir yandan atak yapmak istiyorum. Çünkü bizi 3 taça götürmeyecek belli ki. Orayı tuttu. Ben de bir yandan bu tarafa doğru atak yapıyorum. Adamı bir bozuyorum. Biraz vurabilirsin kuleye. Sıkıntı yok bizim için. 3 taça gidebilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Hesap kitap yapıyorum. Açıkçası. Şu an ona atacak bir şeyim yok. Şunu sallayacağım direkt. Bir de Boss Haydut sallayalım. Sol tarafa mı sallasaydık ya? Şu cellatı da attım arkadaşlar şöyle.
14 seviye adamın da şeyleri bu arada. Ya kolay bir win oldu. Bir taçta kolay bir win oldu. Adamın çünkü savunacak bir şey yoktu. Yani çok ofansif buldum destesini. Çok ofansif. Çok çok gergin bir deste bu. Beğenmedim. Beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Hoşluk kartı geldi. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden burada şunun ilerlemesini almışız. Gayet güzel. Bir adet daha boss haydut geldi buradan. Ama boss haydut'u alsa mıydık acaba? <laughs> Düşünmüyor değilim, yalan olmasın. O zaman bir oyun daha atıyorum hızlıca. Sizin de vaktinizi çalmamak adına arkadaşlar. Zaten her gün video geliyor. Görmüşsünüzdür. Fark etmişsinizdir. Her gün video gelecek. Bir ay boyunca her gün video gelecek. Ondan sonra nasıl yapacağım bilmiyorum. Biraz kanala ivmesine göre hareket edeceğim. Karar veremedim henüz şu anda. Çok espri yapamadım bu videoda çünkü biraz daha böyle oyuna odak kalmak istedim. Cellat'ı kullanmak istedim. Ben de merak ettim. İlk kez max seviye bir kartla sonuç olarak oyun oynuyorum. Ben de merak ediyorum yani ne olduğunu. Buradan bu haydutu sallayacağım. Zaten o iskeletler ölecek. Hızlı bir ilerleyiş almış olur. Herkeste Valkür var ya. Valkür meta kart galiba. Öyle bir mevzu mu? Ya herkeste Valkür var. Gerçi hepsini aldık. Alev topu! Babun! Babun gameplay yaptık arkadaşlar. Babun gameplay'imizi başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Oo, 14 seviye. Bu adamın şeyleri yüksek bu arada. Bu adamın şeyleri yüksekmiş. Öldük. Öldük, göte geldik. Göte geldik. Göte geldik. Ben yüksekmiş. Adamın seviyeleri yüksekmiş yani. <laughs> Ben bu kadar yüksek beklemiyordum. Yalan olmasın yani. 14 seviye falan beklemiyordum. Okey. Felaket kulesini harcamış oldu direkt. Direkt harcadı yani. Şurayı bir Dart Goblin'le halledelim mi? Ah, Dart Goblin'i öldüremese güzeldi ya. Ama onu tutamadı. Onu tutamadı. O biraz damage eksiğimizi bizim kapatacak. Biraz damage eksiğimizi kapatacak. Güzel oldu. Dakika 1'e kadar şu kuleyi hayatta tutabilir miyiz derdindeyim açıkçası. Bir tane vurdu onu. Gerçekten Goblin fıçısının yüksek seviyesi sıkıntıymış ya. Felaket kulesi dönmedi galiba. Hiçbir şey atmıyorum oraya. Çünkü o Mega Şövalye onu kesecek. Sonra dönüp birkaç tanesini kesecek oradan. Hatta neredeyse hepsini kesti ya. Biz burayı rahatsız edebildiğimiz kadar edelim. Adam buraya iksir harcamak zorunda kalsın. Çünkü yan tarafa da adam güzel damage çıkardı. İşimiz sıkıntı.
Oo, Boss Haydut oraya döndü. O zaman şunu salladık. Şunu salladık. Üstüne. Ne yaptı lan? Onu yaptın da tamam yani yap. Güzel hareket. Eyvallah da yani yandan verdin. Çok çok bir şey olmadı yani. Oo, cellat bir de kuleye vurdu. Çok odak kaybettim. Çok odak kaybettim. Çok odak kaybettim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Cellat kuleye vursun. Onu alın lan hızlıca. Lan mega şövalye. Ulan mega şövalye, adamın kulesine vursana. Şu kuleye vur. Tamam, bir saniye, cellat aldı. Bitti. Bitti. Hallettik. Hiç sıkıntı yok. Hallettik. Bunu da hallettik. Güzel. Gayet tertemiz 2 winimizi aldık. Adamın kart seviyeleri benim beklediğimden yüksekti. Bu hani elolarda çok daha az kart seviyeleri görüyoruz. Burada bize de bir goblin fıçısı çıktı. Galiba nispet yapıyor oyun. Son bunları da bir açayım. Videoda açmış olayım sizin önünüzde. Zaten çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Çıkmıyor gördüğünüz gibi yani. Benim pek bu soru işaretlerinde bahtım yok galiba. Diyecektim 4 yıldız oldu bir anda. 371 uçan makine. Evet, şansım yokmuş arkadaşlar. Kapatın gidin videoyu, yeter be amına koyayım işte cellatı maxladık. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz siz? Ne istiyorsunuz? Daha ne yapayım? Siz ne istiyorsunuz? He?
Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyeyim ben. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?